Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Şimdi size W124 M111 motor tesisatı nasıl sökülür? Size kabaca şöyle bir bilgi vermek istedim. Çünkü motor tesisatı göndermek isteyen arkadaşlar oluyor. Elektrikçiye götürüyorlar. Elektrikçi çok tabiri caizse bir tarafı kalkıyor. Bizim Anadolu'da bir tabir vardır. Şikara bindi derler. Yani sanki yapacağı atomu parçalayacak bana. Bir tesisatı sökmekten imtina ediyorlar. İnsanların işlerini görmüyorlar. Her neyse arkadaşlar, bu kapağı kaldırdık. Burada soketlerimiz var. Burada soket 3 tane de olabilir, 2 tane de olabilir. 2 tane olduğu zaman yeni tiptir. 3 tane olduğu zaman eski tiptir. Ama ağırlıklı olarak 3 tane çıkar. Çünkü yeni tip çok fazla üretilmedi arkadaşlar. Kapağı kaldırdık. Buradaki 3 tane soketi ya da 2 tane soketi tık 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 kaldırdık. Burada bir vidamız var. Şöyle ben ışığı da açayım hatta. Burada bir vidamız var arkadaşlar. Bu vidayı çıkarttık. Bir tane burada vidamız var. Burada benim vida yok ama normalde vida var. Burada benim niye vida yok? Buradaki vatandaş, önceki sahibi ayağı kırmış. Ayağında sıfır üretimini EPC'den baktım, sıfır üretimini stoklarda bulamadım ama önemli değil. Zaten 3 vidanın 2 tanesi tutuyor. Burada da bir vida var arkadaşlar. Ondan sonra burada enjektör soketleri var gördüğünüz gibi. Enjektör soketleri 4 tane. Zaten bu boruyu falan çıkartacaksınız. Bu boruyu falan çıkartacaksınız arkadaşlar. Burada 4 tane enjektör soketi, bunları çıkartacaksınız. İYAT söküp alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle geliyoruz şu tarafa doğru. Geldik, geldik, geldik. Burada PMS ana soketi. Ben burada PMS test ettiğim için buraya kağıt koydum ki zemin çizilmesin diye. PMS ana soketi. Arkadaşlar burada şimdi şöyle gimbali biraz kafasını eğeyim. Burada bir şase konnektörü olur. Bir de PMS'in üst tarafındaki bu siyah kutucuğun üstünde artı terminali olur arkadaşlar. Şöyle ışığı da yakayım hatta. Artı terminali olur. Şöyle göstereyim. Burada artı terminali var arkadaşlar. Bu artı terminalinin bir tanesi enjektörlere gider. Bir tanesi ise arkadaşlar ateşleme bobinine gider. Siz enjektör tarafına gideni buradan sökeceksiniz. Kapattık ışığımızı. Ondan sonra şurada gösterebilecek miyim? Onu düşünüyorum. Arkadaşlar bakın burada kelebeğe giden bu, bakın arkadaşlar. Şöyle gimbal girer mi oraya?
Arkadaşlar burada kelebeğe giden bir şey olur. Terminal olur. Görebiliyor musunuz? Çok da burayı gösteremiyorum ama gimbali şöyle çevirmeye çalışayım. Burada kelebeğe giden bir terminal var arkadaşlar. Ama çoğu arabada bunu buradan söküp kırıyorlar. Ben nizami şekilde taktığım için burada kelebeğe giden bir terminal var arkadaşlar. O terminali de iki tane alyan tutar. O alyanları, iki tane alyanı söktükten sonra o terminal yerinden çıkar arkadaşlar. Terminali de çıkartıyorsunuz. Bir de şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar bakın. Şöyle gimbalin kafasını bir aşağı eğeyim. Bakın arkadaşlar burada da bir tane sabitleyici civata var. Bunu da çıkartıyorsunuz. Enjektör soketlerini alıyorsunuz arkadaşlar. Enjektör soketlerini alıyorsunuz. O sabitleme civatalarını alıyorsunuz. İYAT'ı çıkartıyorsunuz. Ondan sonra PMS ana soketini çıkartıyorsunuz. Şase terminalini çıkartıyorsunuz. Enjektörlere giden buradaki artı portunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra manifoldun altındaki kelebek portunu çıkartıyorsunuz. Tabi bunları yapmadan önce gaz kelebeğini falan sökmeniz lazım. Bunların sökümü basit arkadaşlar. Gözünüzde çok fazla da büyütmeyin. Ondan sonra gimbalimi şöyle çevireyim. Bunları çıkarttıktan sonra burada bir tane ateşleme, bakın göstereyim. Ateşleme terminali var. Ateşleme terminalini de çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ateşleme terminalini de çıkarttıktan sonra bütün sabitleme vidalarını da çıkarttıktan sonra bu kabze, şu görmüş olduğunuz kabze boşa çıkmış oluyor. Yani tamamıyla serbestlenmiş oluyor arkadaşlar. Bu kabze serbestlendikten sonra buradaki kelepçelerden elektrik tesisatını kelepçeleri boşa çıkarttıktan sonra buradaki kabzeyi arkadaşlar şöyle şu tarafa doğru çekmek suretiyle tesisatı yerinden ayırıyorsunuz arkadaşlar. Araçta LPG varsa muhtemelen buralara girişler yapmışlardır. Buraları kıtlayın kıtlayın alın. Zaten sıfırdan tesisat yapıyoruz. Ve oraları ekstradan ya ayırıcı ara soket koyuyoruz ya da tesisatı LPG'li şekilde diziyoruz. Zaten araçta LPG varsa tesisattan sonra, yani tesisat revizyonundan sonra arabanın LPG'ciye zaten gitmesi lazım. Bütün soketleri birbirinden ayırdıktan sonra tesisatı kabzesiyle beraber 3 tane sabitleyici vidasından ayırdıktan sonra gaz kelebeğini ve bütün bu emiş borularını vesaire söküyorsunuz tabii ki evveliyatında. Ondan sonra bu kabzesiyle beraber yukarıya doğru arkadaşlar çekin yavaşça ve tesisat elinize gelsin. Yani öyle abartılacak bir şey yok. Yani elektrikçiler canı sağ olsun, biz bunu yapmayız, sökmeyiz, sökersem kendim yaparım falan filan şeklinde millete zora koşuyorlarmış. Yapacağınız kaç tane soket sökeceksiniz arkadaşlar, söyleyeyim mi size?
1, 2, 3. Şunlar da bunun içerisinde zaten kanister hatları da vakum boruları da bunun içerisinde olur zaten. Onları ayırırsınız. Onda sıkıntı yok. Kabzenin içinde gelir. 1, 2, 3. 4 tane enjektör soketi 7. Bir tane İAT 8. Ondan sonra bir tane kelebek soketi 9. Ondan sonra ateşleme soketi 10. O PMS ana soketi 11. Şase terminali 12. Ondan sonra artı terminali 13. Yani toplamda ayıracağınız soket sayısı 13 ve hepsini gözünüzün önünde bunların görüyorsunuz. Yani abartılacak hiçbir şey yok. Eli anahtar tutan herkes, anahtar tutmayan birisi bile söker bunu. Bugün mesela görüntülü konuşmayla bir kardeşimizin elektrik tesisatını görüntülü aradı beni. Görüntülü konuşmayla takır takır söktürdüm. Ve bugün kargoya verdi. Aynı şekilde siz de buradan referans alarak bakın arkadaşlar, buradaki soketler, enjektör soketleri, İAT, ondan sonra PMS ana soketi. Burada kağıt olduğuna bakmayın arkadaşlar. Buraya ben sürekli PMS takıyorum, çıkartıyorum. Alt zemin kirlenmesin diye oraya kağıt koydum. Ondan sonra kelebek soketi manifoldun altında. Manifoldun altında da olmayabilir. Çoğu zaman oradan kırıp çıkartıyorlar onu. Orada da olmayabilir. Burada bir tane sabitleyici vidası var. Ondan sonra İAT ve kelebek zaten aynı şeyden gider, yerden gider. Ondan sonra bütün her şeyi boşa çıkarttıktan sonra tesisatı yavaşça şöylece yukarıya doğru arkadaşlar çekip çıkartın. Ondan sonrası zaten sıfırdan revizyon oluyor. Olay bitiyor. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir şey olursa elimden geldiğince yine size yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Yani öyle abartılacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Elektrikçilerin yani insanlara var ya öyle zora koşuyorlar ki ben şaşırıp kalıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Yani bedava da yapmayacaksın arkadaş. Sök, tak, paranı al. Kimse sana bedava yap demiyor ama sanki bana atomu parçalıyorsun. Şu arabanın tesisatını sökmek o kadar basit ki. Samimiyetimle söylüyorum, çok basit yani. Ama insanları zora koşuyorlar. Ben de böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan aklınıza bir şey takılırsa elimden geldiğince yardımcı olmaya hazırım arkadaşlar. Dediğim gibi 3 tane sabitleyici vidası var. Biri burada.
Şöyle gimbal aşağı alayım. Biri burada, biri de orada arkadaşlar. Bu üç tane vidayı söküyorsunuz. Bütün soketleri ayırıyorsunuz. Ondan sonra şase terminallerini, artı terminallerini ayırıyorsunuz. Ondan sonra tesisatı yavaşça, tabii ki buradaki boruların hepsini sökmüş olmanız lazım ki bunları sökmeniz zaten gaz kelebeğini falan sökmeniz sizin için çocuk oyuncağı. Bunları falan söküyorsunuz arkadaşlar. Ve tesisat elinize çok rahatlık bir şekilde gelir. Bugün bir kardeşimize ben dediğim gibi görüntülü aradı. Söktürttürdüm. 15-20 dakikada söktü yani. Hani 15-20 dakikada ayırdı. Ondan sonra dedim ki ayırdıktan sonra artık bunu dedim yavaşça dedim oradan çıkartırsın dedim. Ve nitekim de çıkartmış, bugün kargoya verdi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aklınıza bir şey takılan bir şey olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Facebook'a yeni bir sayfa açacağım arkadaşlar. Bütün sorularınızı da yine oradan yanıtlamaya yardımcı olmaya çalışacağım elimden geldiğince. Kendinize iyi bakın. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.